Jogo Atletik sunar.
Jogo'nun sponsorluğunda gerçekleştirilen Halıdan Sahaya Bursa'dan herkese sevgiler, selamlar. Bursa'da heyecan fırtınası koptu gidiyor adeta. Şampiyon kim olur? Bunun sorusunun cevabını bilen şu ana kadar daha çıkmadı. Çünkü playofflar daha başlamadı. Peki Kerem, bu sorunun cevabı sende var mı acaba? Bursa'da bir şampiyonu şimdiden belirleyebilir misin?
Dediğim gibi daha önceden sizle program yaptığımız zaman hani konuşmuştuk ya, şimdi size bir şey söylemem hani mantıksız olur. Çünkü sesim kısılacak derecede maçlar oynanıyor şu an Bursa'da. En son sıradaki takım en öndeki takıma kadar herkes birbiriyle o kadar çekişmeli maçlar oynuyor ki yani benim sesim kısıldı. Hani Ertem Şener gelse şu an bu maçları anlatamaz. Bu maçları izleyen herkes diyor ki şu maçta neler oldu, bu maçta neler oldu, açıp izleyeyim. Çünkü izlemeden anlatmak imkansız. O yüzden hiçbir takımın ben kesin olarak şampiyon olacağını, şampiyon olacağını son düdük çalana kadar e, tahmin edemiyorum yani.
Bursa'da kısacası o zaman bütün takımlar meşale yaktılar. Şampiyonluk meşalesini o yolda ilerliyorlar.
Evet.
Puan durumuna bakacak olursak belli başlı tabii ki de takımlarımız var ama sen şöyle bir sıralama yaparsan hangi takımlar senin için büyük sükse yaptılar geçtiğimiz haftalarda?
Geçtiğimiz haftalarda sükse yapmış takımlardan biri Karakovan'dı. Çünkü hani uzun sürelerde geçtiğimiz programda hatırlarsanız onu haftanın içteki takımına koymuştum ben. Karakovan o, o programdan sonra mıdır bilinmez bir anda yükselişe geçti. Artı arta üç maç yaptı ki Topçular F C'yi siz, siz de bilirsiniz. Yani Türkiye'deki tüm takımlar Topçular F C'yi bilir. Bursa'nın Sümer Aksu'dan sonraki gelmiş geçmiş en iyi takımlarından biridir ve onlarla beş beşlik bir beraberlik aldılar. Platin F C maçında öyle bir maç oynandı ki Karakovan'la. Hani tarih böyle bir maç yazmadı Mustafa Bey. Yani o an inanılmaz bir maçtı. O, o maçtan da galip ayrıldı Karakovan ve tekrar çıkışa geçtiler. Üçüncü sıraya yükseldiler. Onun dışında Panayır Futbol Kulübü de Topçuları mağlup etti. Berabere de kalmadı. Topçular mağlup oldu Panayır'a ve inanılmaz bir yükselişe geçtiler. Üst üste Ocean mağlubiyeti hariç yani on maçta bir beraberlik bir mağlubiyet dışında bir hepsini kazandılar Panayır Futbol Kulübü. Adam Footwork hala lider konumunda. Bu akşam Footwork ile Panayır'ın birinci ile ikincinin mücadelesi var. Asıl e, şampi diyebileceğim, artık şampiyonluğa asıl aday diyebileceğim takım belki de bugünkü o maçtan sonra belli olacak Mustafa Bey.
Gerçekten heyecan fırtınası takımların kalitesiyle birlikte de Bursa'da yaşanıyor ve yaşanmaya da devam ediyor. Bunu net bir şekilde görüyoruz. Peki Bursa'da bu takımların arasına ya öyle bir takım geldi ki bu ligde şampiyonların şampiyonum dediği anda büyük sürprizler yapabilir dediğin takım kim şu anda?
Birçok yeni takım katıldı on beş günde Bursa'ya ama asıl Bursa'nın yeni takımı diyebileceğim güzel bir başlangıç yapan, sükse yapan takım F C Kritik takımı. Bu takımımız yani iki maçta iki galibiyetle başladılar lige ve oldukça etkin futbol oynuyorlar. Güçlü, güçlü takımlarla maç yaptılar. Guadalajara ile oynadılar ilk maçlarında ve altı birlik skorla galip geldiler. Daha sonra Dinamo Bankers gibi ligin e, mütevazı takımlarından biriyle oynadılar. Onlar, onlara karşı da galip geldiler ve yine bu hafta da bakalım tekrar galip gelirlerse üçte üç yapıp o playoff potasına üç maçta yaklaşmış olacaklar kırmızı puana gelip. Dediğim gibi bu takımlar arasında üst sıralara yükselebilecek takımlardan biri, yeni takımlar arasında F C Kritik oldu.
Ki bu takımlar da böyle sonradan gelen takımlara kapalı kutu olarak gelirler. Yapacakları playoff sürprizleriyle de yıllardır dikkatleri çeken takımlarımızdır.
Evet, evet, evet. Yine
Bakalım aynı başarıya imza atabilecekler mi? Hep birlikte göreceğiz.
evet.
Geçtiğimiz hafta herkes maç programına baktığında bir maçı çok garanti dedik ya bu takım maçı kesin kazanır dediler. Ama işte iş sahaya çıktıktan sonra değişti. Los Galacticos takımı çıktı. Favori olarak gösterilmediği mücadelede aslanlar gibi oynayıp mücadeleyi nasıl kazandı? Bunu da Kerem'den dinleyelim.
Maç programı belirlendiğinde hafta başında Los Galacticos ile Ocean Ijen Bursa'yı takip edenler bakmıştır ve demiştir ki hani Ocean Ijen bu maçı kazanır. Favori olarak çıkan bir ekipti. Yani dışarıdan baktığınız zaman Ocean Ijen'in zaten güçlü bir takım olduğunu, asıl baş favorilerden biri sayıldığını biliriz. Los Galacticos ise daha önceki programda konuşmuştuk. Yani dokuz sıfırlık bir galibiyeti vardı. Şaşırtmıştı o zaman da. Ondan sonraki yaptıkları tüm mücadeleleri kaybettiler. İki maçta iki mağlubiyet aldılar. Ama bu maçta da hani yine Ocean Ijen gibi güçlü bir ekibe karşı mağlup olacağını düşünüyordum ben açıkçası. Diğer birçok kişi gibi ama e, onlar bizi yine şaşırttılar. Ocean Ijen e, ligin en kaliteli takımlarından birisi. Aynı şekilde e, centilmen takımlarından birisi ve ilk dört, dört, dörtte olan, yarı finalle aday olan takımlardan birisi Ocean Ijen. Bu maça çıktı ve e, Los Galacticos Emre e, Emirhan'ın harika gol attığı maçta galip gelmeyi başardı beş üçlük skorla. Ocean Ijen'in kalecisi Samet, Emirhan, onun dışında Gaffar'ıyla inanılmaz futbol oynadılar. Bu haftanın e, sürprizini yapmayı başardılar bence.
Bakalım bu sürpriz devamı gelecek mi yoksa anlık bir çıkış mı olacak? Hep birlikte ilerleyen haftalarda göreceğiz. Bursa'da kendini toparlamaya çalışan, yaptıkları transfer hamleleriyle çıkış arayan bir takım vardı ki çok önemli transferleri de imza attılar. O da kanayan yaraya merhem olmadı Kerem.
Topçular F C geçtiğimiz sezonlara damga vurmuş Sümer Aksu'nun ardından Sümer Aksu olmasa şampiyon onlar olurdu denilen finalist takımlardan birisi. Üst üste galibiyetlerle daha mağlubi-, mağlubiyeti olmadan sadece bir kere futbol, futbolke kaybetmiş bir Topçular F C vardı. Daha önceden Ocean Ijen gibi, işte Keyifçiler gibi güçlü ekipleri yenmiş bir Topçular F C vardı ve iki tane Sümer Aksu'nun Avrupa görmüş Volkan Gönül ve Şahin Gökçe gibi iki oyuncusunu transfer ettiler. Yine Serdar Deligöz gibi e, Avrupa'ya gitmemiş ama Türkiye finallerinde üç dört kere boy göstermiş oyuncularını transfer etti Topçular F C bu sezon. Ona rağmen Karakovan, e, F C, e, Karakovan Futbol Kulübü maçından ve Beraberlikle Panayır Futbol Kulübü maçından da ona ikilik büyük bir e, farkla yenildikleri maçtan ayrıldılar ve bu yüzden e, inanılmaz şekilde bir toparlanma sürecine girmeye ihtiyaçları olduğunu düşünüyorum ben. O yüzden bu sezon, e, bu haftaki haftanın inişteki takımına Topçular F C'yi yazdım.
Topçular F C takımı şaşırtmaya devam ediyor. Topçular kaybettikçe diğer takımlar da cesaretlenmeye daha da fazlasıyla başlıyor.
Evet, yani dışarıdan bakıldığı zaman şahsen benim bile favorilerde ilk sıraya yazacağım takım Topçular F C.
Belki de Bursa'daki son haftalardaki yükselen oyun temposu grafiğinde en büyük sebeplerinden biri Topçular olabilir. Burada Topçular kaybediyor ama belki de bizi mutlu ediyor. Biz Topçulara teşekkürlerimizi iletip küçük bir latife yapalım. Programın başında Kerem'i dinledik yani. Sesimiz kısıldı, Ertem Şener gelse anlatamaz dediği anlar var dedi ya. İşte o anlarında damga vuran bir ismi vardı sevgili Bursalılar. Maç altı altı, top santraya konuldu ve santradan doğrudan kaleye attığı golle bir anda bir tarafta derin bir sessizlik, diğer tarafta büyük bir coşkuya sebebiyet verdi. Bu isim kimdi Kerem?
Tuğrul Furkan Özen. O maçta gerçi tek bir adam söylemek olmaz ama o maçın tamamen kahramanı Furkan Özen oldu. Çünkü maç kırk dokuzuncu dakika, artık ellinci dakikalar oynanıyor ve altı beş öndeydi Karakovan. Bilal Kandemir karşı rakipte Platin F C'nin e, önemli bir futbolcusu, kaptanı. E, skoru eşitledi. altı altı oldu. Maçta artık hakem düdüğü ağzında, santra yapıldıktan sonra bitirecek ve Furkan geldi ve santradan inanılmaz vurdu. Kalecinin uzanamayacağı köşeye attı ve skoru yedi altıya getirdi. Maçın elli birinci dakikasında uzatma devrelerinde. Hani o maçta olu, olan veya izleyen herkes demiştir ki yani böyle bir e, maç yok. Benim maçta sesim kısıldı. A-, aynı Türkiye'nin e, Sırbistan'a basket attığında Kerem Tunçeri der gibi hani tekrar tekrar ismini söylediğim bir maçtı.
Hidayet Türkoğlu, Kerem Tunçeri, Kerem Tunçeri basket! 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 Kerem Tunçeri! Kazandık! Tunçeri! Kerem Tunçeri!
Furkan santrayı kullanacak. Furkan vurdu ve gol oluyor. İnanılmaz. İnanılmaz. İnanılmaz.
İnanılmaz bir e, oyun çıkardı o maç. Tek başına takımını aldı, sırtladı ve galibiyete de götürdü.
Biz de kendisini tebrik ediyoruz ve cesaretinden ötürü de kutluyoruz. Herkes bu cesareti gösteremeyebilir. Bursa'da lige girdikleri gibi sadece ligimize katılmadılar. Sosyal medyada da büyük yankı uyandırmaya başladılar. Attıkları yorumlarla paylaşımları dikkat çeken bir takımımız vardı Kerem.
Afyon Futbol Kulübü.
E, zaten ilk maçlarını oynadılar geçtiğimiz hafta ve geçtiğimiz hafta daha maçlarını oynamadan kurulmuş bir sosyal medyaları vardı. Güzel bir takım. Saha içinde de saha dışında da oldukça e, centilmen bir takım. Aynı zamanda iyi de top oynayan bir takım. Koşnijan gibi bir takıma karşı harika bir oyunla galip gelmeyi başarmışlardı. Onun, onun yanı sıra e, maçlarda, haftalık paylaşımlarda hepsinde oldukça etkileşim sağlıyorlar ve kendi paylaştıkları şeylerle de e, haftanın sosyal takımı olmaya hak kazandıklarını düşünüyorum ben burada.
Halıdan Sahaya Bursa'nın bu haftalıkta sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.